Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bir bütçe tablosu üzerinde önceki aya göre burada belirtilen oranda fazla artanları arkadaşlar renklendirmek istiyorum. Seçime dikkat edin lütfen. Ocaktan değil Şubat'tan başlıyorum. Toplama almaya gerek yok. Aylar için olacak. Koşullu biçimlendirmenin yeni kural kısmına gidiyorum. Burada formül kullana geliyorum. Formüle dikkat edin. Burası F4 ile veya silerek şeyleri kaldırıyorum. Büyüktür burası. Bu şu anlama geliyor. Diğer seçimle birlikte önceki aydan büyükse anlamına geliyor. Ama ne kadar büyükse bir de çarpımız var. Parantez içerisinde bir artıyla biliyorsunuz bu oranları ekliyoruz. %15'ten fazla artanlar demek istediğimiz burada ve renklendir diyoruz. Demek ki %15'ten fazla artanlar kırmızı oldu. İsterseniz örnek diyelim. Çok daha büyük bir şey yazdığımızda değişmeyecektir. Küçük bir şey yazdığımızda değişecektir arkadaşlar.